Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle demiryolu inşa edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bu bir grader. Çocuklar, grader'i parçalarını birleştirelim. Evet, harika gidiyoruz. Tekerleklerini alalım. Ön bölmesini yerine yerleştirelim. Evet ve son parçası grader. Grader sürücümüz hemen ne yaptı çocuklar? Bindi ve gidiyoruz. Grader'e yakıt pompalayalım. Ay çocuklar, hangi renk yakıttan almamız gerekiyor? Burada mavi renk olduğu için mavi renkli pompayı alıyoruz ve basıyoruz, dolduruyoruz. Harikayız, yakıtımız tamam. O zaman demiryolu yapımına başlayabiliriz. Çocuklar, tren gibi aletlerin geçtiği yollara biz demiryolu diyoruz ve özellikle yüklerin taşıması için bize çok fayda sağlar. Şimdi çalışmaya başlayalım. Öncelikle zemini düzeltmemiz gerekiyor. Şahane. Ay, graderimiz zarar görmüş. Hadi onu tamir edelim. Kaynak makinesini aldık. Şimdi zımparalayalım. Ve tabii ki boyayalım. Hangi renge? Sarı renk boyamızı aldık. Ve sarı renge boyayalım. Süper. Şimdi sıra geldi damperli kamyona. Bu bir damperli kamyon. Parçalarını eşleştirelim. Tekerlekler, kamyonumuzun damperi, benzin depomuz ve kamyon sürücümüz biniyor. Gitmeye hazırız. Tabii ki damperli kamyonumuzun yakıta ihtiyacı var. Yeşil renkli olanı aldık ve yakıt pompalıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tam 5 adımda yakıtımızı doldurduk. Gidiyoruz. Evet çocuklar, şimdi rayların döşenmesi için toprak boşaltmamız gerekiyor. Toprağımızı boşaltalım. Biraz çakıl döşedik. Of, çok kirlenmişiz çocuklar. Hadi onu temizleyelim. Önce köpürtelim. Fırçayla temizledik.
Ve suyla duruladık. İşte bu kadar tertemiz olduk. Şimdi ray döşeme aracına geldi sıra. Hadi onu ne yapalım? Monteleyelim. Bu bir ray döşeme aracı. Benzin deposunu alalım. Ön gövde ve tavan parçalarını ekleyelim. Uh-oh. Yaşasın! Şimdi rayları ne yapıyoruz çocuklar? Alıyoruz ve birazdan döşemeye götürüyoruz. Hadi bakalım rayları alalım, dolduralım. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım rayları şimdi artık ne yapabiliriz çocuklar? Döşeyebiliriz. Devam edelim. Süper. Ve son parçasını da döşedik. Evet çocuklar, artık treni depoya gönderebiliriz. Şimdi hızlanıyoruz. Trenimizi depoya getirdik. Şahaneyiz. Şimdi çocuklar doğru kapıyı seçiyoruz. Bu bir üçgen. Üçgen kapıdan içeri giriyoruz. Şimdi çocuklar bunu birleştiriyoruz. Evet çocuklar, bu bir el lokomotifi. Şimdi çocuklar ne yapacağız? Yol işaretlerini koymamız gerekiyor. Evet, yükledik. Devam ediyoruz. Çocuklar trafik işaretlerini ve demiryolu işaretlerini koyalım. Of, çok çalışkanlar. İşte çocuklar bunlar kazaların olmaması için son derece önemli. Evet, yıkayalım bakalım.
Suyla durulayalım. Tertemiz yaptık. Çocuklar, demiryolu ekskavatörünü birleştirmemiz gerekiyor. Tekerleklerini alalım. Bu bir ekskavatör. Ve son kısmını da aldık. Gidiyoruz. Evet, demiryolu ekskavatörüne yakıtımızı yüklememiz gerekiyor. Tabii ki pembe renkli olanı alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. İşte bu kadar. Evet, şimdi çocuklar ne yapacağız? Bir çukur kazacağız. Temelimizi kazdık. Treni depoya gönderelim. Tabii ki yine doğru kapıyı seçmemiz gerekiyor. Acaba hangisi? Oo çocuklar, bu bir elips. Elips olan tarafa doğru gittik ve kapımızı açtık. Beton mikserini birleştirelim. Oo, buradasın. Tekerlekler, ön bölmemiz ve son parçamız. İşte bu kadar. Tabii ki yakıta ihtiyacımız var. Kırmızı renkli yakıtımızı aldık. Pompalayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Harikayız. Evet çocuklar, temelimiz için tabii ki beton lazım. Hadi betonumuzu dökelim. Temelimizin sağlam olması çok ama çok önemli. Acaba biz burada ne inşa ediyoruz? Acaba ne inşa ediyoruz? Hadi tahminlerinizi yapın. Süperiz. Devam. İşte bu kadar. Tabii ki yine trenimizi depoya gönderiyoruz. İşimiz bitti seninle.
Devam, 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 devam ve geldik. Acaba hangi kapı? Oo çocuklar, bu bir daire. Hadi bakalım daire olan kapıya gidelim bakalım. Kapı açılıyor ve içeri giriyoruz. Şahane. Evet, hadi bakalım yine birleştirelim. Bu bir lokomotif. Ay, lokomotif diyorum çocuklar. Şimdi birinci katımız için tuğlaları yükleyelim. Evet çocuklar, tabii ki bir tren istasyonu olması şart değil mi? Hiç raylar tren istasyonsuz olur mu? O zaman birinci kat için hemen ne yapıyoruz? Tuğlaları döşüyoruz. Oo, süper. Oo çocuklar, vagonumuz ne yapmış çocuklar? Oo, yaralanmış. Hemen onu tamir edelim. Tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Yeşil renge boyamamız gerekiyor. Yeşil. Bu bir vagon. Lokomotif bunları süren de değil mi çocuklar? Kasalı vincimizi birleştirelim. Tekerlekleri yine koyalım. Evet. Durmak yok. Devam ediyoruz. Kasalı vincimizi yükleyelim. İstasyonumuzu yapmaya devam ediyoruz. Şimdi çocuklar ikinci katın merdivenlerini yerleştiriyorum. Evet, şahaneyiz. Tabii ki yine depoya gitme zamanı. Çok az kaldı işimiz çocuklar. Bir tren istasyonu. Ne yapıyoruz? Tren istasyonu yapıyoruz sizlerle beraber. Ay, acaba hangi kapı? Üçgen mi, beşgen mi? Tekrardan üçgen geldi. Hadi üçgenin olduğu kapıya doğru gidiyoruz. Kapı açılıyor ve bu aletimizde ne yapıyoruz? Yerine yerleştiriyoruz. Evet, şimdi vagonumuzu birleştirelim.
Tuğlaları yükleyelim. İkinci katın duvarlarını ne yapalım çocuklar? Bitirelim. Süperiz. Oo çocuklar, yine vagonumuz yaralanmış. Hadi onu tamir edelim. Şimdi zımparaladık ve mavi renge boyayalım. Evet, şimdi sıra yeni bir vagonda. Uh-oh. Tekerlerimizi aldık ve tamam, acaba ne yapacağız? Çocuklar, pencere ve kapısız hiç olur mu bir tren istasyonu? Onları yükledik ve vagonumuz gidiyor. Pencereleri ve kapıları yerleştirelim. Wow çocuklar, harika olmadı mı istasyonumuz? Of, vagonumuz çok kirlenmiş. Onu temizlememiz gerekiyor tabii ki. Temizlik önemli. Suyla durulayalım. İşte bu kadar. Seninle de işimiz bitti. Evet, yine vincimizi birleştirelim. Başardık. Hadi vincimize yakıt dolduralım. Tabii ki pembe renk lazım bize. Pompalayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Devam edelim. Gölgelik ve çatımızı yapalım. Çatımızı yerleştirelim. İşte bu kadar. Süper.
Treni depoya götürelim. Seninle de işimiz bitti. Gidiyoruz. Ay, acaba hangi kapı? Kare mi, daire mi? Kare. Çocuklar, karenin olduğu yöne doğru gidiyoruz. Bu bir kare. Evet, hadi bakalım bu aletimizle birleştirelim. Sepetli vincimiz. Ve artık bitmek üzere, biliyor musunuz çocuklar? Bitmek üzere. Tren istasyonumuzu bitirmek üzereyiz sizinle beraber. Sepetli vincimize yakıt dolduralım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Of, acaba ne yapmamız gerekiyor? Çok merak ediyorum sepetli vinçle. Şimdi istasyon binamızı dekore edelim. Lambalarımızı da yerleştirelim. Harika. Saatimizi de taktık. Treni depoya gönderelim. Çocuklar, işimizin bittiği aletleri temiz bir şekilde ne yapıyoruz? Depomuza kaldırıyoruz ki bir sonrakinde tekrardan yardımımıza koşsunlar. Acaba hangi kapı? Elips mi, dikdörtgen mi? Bakıyoruz. Ve dikdörtgen geldi. Çocuklar, bu bir dikdörtgen. Bu bir dikdörtgen. Evet. Şimdi lokomotifimizi birleştirelim. Yavaş yavaş artık yolcu alımına başlıyoruz. Ve tabii ki makinistimiz çocuklar. Trenleri sürene makinist denir. Makinistimiz lokomotifimizi aldı. Çuf çuf yola devam ediyor. Yakıt dolduralım lokomotife. Basalım. 1. Oy. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adımda işlem tamam. Lokomotifimiz uzun bir yolculuğa hazırlanıyor çocuklar. Ne yapalım önce? Tekerlerini hallettik. Evet, yakıtımızı koyuyoruz. Tekerlerini de tamir ediyoruz. Lokomotifimiz uzun bir yolculuğa hazır.
Oo, şimdiden çok kirlenmiş. Lokomotifimizi temizleyelim. Suyla durulayalım. Şahane oldu. Şimdi yedekli vagonumuz. Yemekli vagonumuz, evet. Aa, trendeyiz. Hiç restoransız olur mu çocuklar? Olmaz tabii ki. Şimdi yemekli vagonumuza masamızı, sandalyemizi ve içeceklerimizi koyalım. Süper. Yiyeceklerimizi de koyalım tabii ki. Yolcularımızı aç bırakmayalım, öyle değil mi? Şahane. Oo, temizlemeden olur mu hiç? Olmaz tabii ki. İşte bu kadar. Şimdi treni birleştirelim. 1 numaralı lokomotif. Evet, şimdi 1 numaralı vagon, 2 numaralı vagon, 3 numaralı vagon ve tamamdır. Yolcu almaya hazırız. Oo çocuklar, trenimiz geldi. Yolcularımız binmesi gerekiyor yolcularımızın. Hadi binelim. Ve yolculuk başlıyor. Şahaneyiz çocuklar. Süper bir iş başardık sizlerle birlikte. Evet sevgili çocuklar. Evet, demir yolumuz hazır. Bakın neler bize yol yardım etmiş. Damperli kamyonumuz, vinçimiz, balonları patlattık, ekskavatörümüz, kamyonlarımız, evet, beton mikserimiz, vagonlarımız, hepsi bize çok yardımcı oldu bu işte. Hepinize çok teşekkür ederiz. Şahane. Ve son olarak trenimiz de geldi. İşte bu kadar, bu iş tamamdır.
Süper. Sevgili çocuklar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Sizlerle beraber bir tren yolu ve tren istasyonu yaptık. Araçları tanıdık, renkleri öğrendik, saydık beraber. Öyle değil mi? Çok keyifli zaman geçirdik. Sizlerle beraber olmaktan ben çok büyük keyif alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Koskocaman öptüm. Bay bay.